Adıyaman'ın Besni ilçesinde bir evde çıkan yangın şiddetli rüzgarın da etkisiyle büyüyerek evi küle çevirdi. Edinilen bilgilere göre Adıyaman'ın Besni ilçesine bağlı Kızılpınar köyünde bir evde kömür sobasından çıktığı tahmin edilen yangın, rüzgarın etkisiyle hızla büyüdü.
Tamam, ver. Tamam oldu, ver, ver. Tamam.
Yangını fark eden köylüler alevlere müdahale ederek durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Şiddetli rüzgardan dolayı yangın kısa sürede bütün evi sardı. Olay yerine itfaiye ekipleri, sağlık ekipleri ve jandarma ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen ekipler bir yandan alevlere müdahale ederken bir yandansa çevrede güvenlik önlemleri aldı. Yapılan çalışmalar sonucunda yangın kontrol altına alınarak söndürülürken evi kullanılamaz hale geldi. İtfaiye ekipleri olay yerinde köz ateşinin rüzgarın etkisiyle çevreye sıçramaması için soğutma çalışması yaptı. Ölen ya da yaralananın olmadığı olayda evi kullanılamaz hale geldi.